Taks taks taks. Bas bas bas. Tas tas tas. Tok tas tas. A A B N N ol. Dersimiz abone olma. Like atma, bildirimleri açma ve yorum yapma. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ertuğrul Gazi 2 oynuyor olacağım. Ben baktım işte böyle işte hileli yüklemeye falan işte falan filan. Hepsi bir hayal, hepsi bir rüya. O yüzden ben şey yapacağım. Ertuğrul Gazi çekeceğim artık. Eğer videoya çok like gelirse başka videolarda çekeriz. Bu arada TikTok attım, ona da bakabilirsiniz. Lan! Ben büyüğüm lan. Ben büyüğüm. Ben büyüğüm lan, ben büyüğüm. Ben büyüğüm. Sen ne ayak, ben büyüğüm lan. Büyüğüm lan ben. Ama senin babanım baban. Hepsi bir hayal. Evet arkadaşlar, bakın bakın. Bugün böyle adamı nasıl dövdüm. Ya gel. Şöyle arkadaşlar vuralım vuralım. Evet karıcığım. Evet. Düşman oradan vurmayacağız zaten. Burada vuracağız. O düşmanın kalbi. Ben de vurdum. Atım atım at gibi karı. At gibi karı var. Tüm çiçekleri bize. Evet arkadaşlar, gidiyorum ben. Ada yurda, ada yurdalı da. Ha bakın geliyorlar. Size obada biteceğim oğlum. Siz gelin. Hop. Hop.
İşte Turgut'u alışıp bunlar kaçırmış. Vay çakal mı sizi.
Mobil güvenlik, telefonunuzda çok fazla kişisel bilgi bulunuyor.
Bakalım.
Hackerlar bu bilgiye erişebilir. Phone Guardian uygulamasını kullanmadıkça herkese
Haritalar ne işi var? Arkadaşlar biz en geriden başlayacağız şimdi. Gidebildiğimiz kadar geri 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 geriden başlayacağız. Ama direkt bakın şurada. Çıkar. Oo, bit. Babamız bakın arkadaşlar. Orada. Orada bir yerlerde. Şuradan dümdüz dümdüz gidin, obam orada arkadaşlar. Çay kahve içmeye beklerim. Oha. Ha, sonunda yani. Kalkanı kıracağım arkadaşlar, kalkanı. Hadi şimdi gidebiliriz. Hiç hız kullanmayacağım arkadaşlar. Yemin ederim bu hiç ama hiç hız kullanmayacağım. Zıplamayacağım bile. Vurmayacağım da kılıca. Tek düşmana gelince vuracağım. Şu tuşa, şu tuşa, şu tuşa, şu tuşa, şu tuşa. Hiç basmayacağım yemin ederim. Gidiyorum ben. Şimdi. Basmazsam 15 bin like gelir. Bakın bizim fethedeceğimiz kale işte orası. O kaleye gideceğiz. Şu kale. Ben direkt o kaleyi sürüyorum.
Düşman şurada, şunlar galiba düşman. Evet arkadaşlar. Onlarla düşmanlar, onlar düşman. Onlarla düşmanlar, onlar düşman. Şehit olanlara. Arkadaşlar bunlar tek düşman için geçerlidir. Düşman yokken hıza basabilirim, atlayabilirim, zıplayabilirim. Ve her tuşa basabilirim yani. Ama düşman olmayınca yapamam. Şimdi de böyle gideceğiz. İzmir'in dağlarında durdum kaldım. Tek bunları düşmandan kaçarken. Yani böyle diyelim canım çok azaldı. İşte düşmandan kaçarken yapabilirim. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Arkadaşlar neyse. Tamam hadi bak. Hadi bak. Biraz böyle giderken de kullanabilirim. Tek tek böyle buraya kadar gelirken de kullanabilirim. Başka hiç kullanamam. O sıraya kadar. Tek bir kere kullanabilirim. Onu da kullandım zaten. Kale bakın, onu da kale. Şimdi de kaleye giderken kullanabilirim. Atan tutan çok görür ama işi boştur. İşi boştur. Bye bye. Hadi, hadi bizi görüşürüz. Tostum. Allah. Arkadaşlar. Diyorlar ya böyle. Biz atımıza şimdi hiç basamam. Yine bir atlıyorum arkadaşlar ve şimdi geliyorum. Bazı düşmanla savaşmaya gitti. Babsı. Gel Babsı kardeş. Haydi Allah. Haydi Babsı kardeş. Babsı kardeş. Hadi Babsı kardeş. Babsı kardeş. Hadi Babsı kardeş. Babsı kardeş. Babsı seni döverim Babsı. Düzgün yürü. Düzgün yürü.